Yani yanlış bu iş. Söyledim olmaz dedim. Yani şimdi yanlış anlaşıldı. Oradan benimkine link atıyorsunuz, benden de canlı veriyorsunuz. Sinerjim.
Hazır mıyız? Başlayalım. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Memur-Sen Konfederasyonu olarak üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerin yeniden düzenlenmesine ilişkin bugün yapılan açıklamaya ilişkin değerlendirmemizi sizler vasıtasıyla kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bilindiği üzere iki bin yirmi bir yılının Ağustos ayında gerçekleştirilen toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda sosyal diyalog mekanizmalarının tamamında defaatle dile getirdiğimiz, uzun süredir çözümü noktasında çaba sarf ettiğimiz ek göstergelere ilişkin çalışma ve sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi gibi emsalsiz kazanımlarla altıncı dönem toplu sözleşmeyi mutabakatla imzalamıştık. Toplu sözleşme hükmü gereği üç bin altı yüz dahil olmak üzere ek göstergelerin düzenlenmesi çalışmalarına ilişkin ilk toplantıyı kamu görevlilerinin asli ve tek yetkilisi Memur-Sen Konfederasyonu olarak kamu kurum ve kuruluşlarıyla ortaklaşa on altı Şubat iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirmiştik. Genelde yetkili konfederasyonumuz ve hizmet kollarının tamamında yetkili olan sendikalarımızın teknik heyetleriyle kamu idaresi arasında gerçekleştirilen iki bakanlık ve on iki mutfak çalışması olmak üzere sürece ilişkin tüm Paydaşlığımızla tekliflerimizi paylaştık. Katkı ve katılımımızla ek gösterge çalışmasının paydaşı ve tarafı olarak sürece etkin bir şekilde yürütmeye yönelik en erken şekilde tamamlamaya özen gösterdik. Memur-Sen olarak yürüttüğümüz çalışmaların, komisyon görüşmelerinin, bakanlık nezdinde kurduğumuz temasların tamamında ek göstergelere ilişkin düzenlemenin bir bütün olarak kamu görevlilerini kapsaması gerektiğini, gelir dağılımında adaleti sağlaması, kamu personel sistemi içerisinde adaletsizliğin son bulması şeklinde irademizi ortaya koyduk. Bu konuda kırmızı çizgimizi ve hassasiyetimizi kamu işverenin de kamu bürokrasisinin de göreceği şekilde ifade ettik. Kamuoyunda haklı beklenti oluşturan ek gösterge çalışmasının toplumsal maliyet üretmemesi, iş barışının bozulmaması, adil ve hakkaniyetli bir şekilde sonuçlanması için mesai mefhumu gözetmeksizin kamu işvereni ve siyasi irade ile yoğun bir görüşme trafiği gerçekleştirerek sürecin her adımında takipçi olduk ve kamuoyunda oluşabilecek bilgi kirliliğinin de önüne geçtik. Kamu görevlilerimiz tarafından bilinen bir diğer gerçek de ek göstergeye ilişkin yapılan bu çalışmanın Memur Sen'in imza altına aldığı ilk göster ilk ek gösterge çalışması olmadığıdır. Çünkü hatırlanacağı üzere Memur-Sen olarak üçüncü dönem toplu sözleşmede tazminat yansıtma oranlarını on beş puan yükselterek emekli aylığı ve emekli ikramiyelerinde azımsanmayacak oranda artış sağlayarak önemli bir kazanımı kamu görevlileri adına hayata geçirmiştik. Şüphesiz yakın zamanda düzenlemeye dönüşecek ek göstergelere ilişkin bu çalışmanın hem paydaşı hem de toplu sözleşme kazanımı haline dönüştüren hem de dört ünvanın dışında kapsamının genişletilmesini sağlayan Memur-Sen Konfederasyonu olarak Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bugün ifade edilen iki bin on sekiz yılında dört ünvana yönelik üç bin altı yüz ek gösterge çalışması yapılacağına dair sözün bugün beş milyon üç yüz bin kamu görevlisini kapsayan bir düzenleme şeklinde açıklanmış olması son derece önemli, son derece kıymetlidir. Açıklanan çalışma sonrası ortaya konan tabloyu önemli bir adım olarak gördüğümüzü baştan ifade etmek isteriz. Dört meslek grubuyla sınırlanmamış olması yönüyle çok önemli buluyoruz. Bunu özellikle ifade etmek isterim. Aynı zamanda tüm kamu görevlilerini ve emeklilerini içine alacak şekilde kapsamın genişletilmesi teklifimizin de dikkate alındığı görülüyor.
Tüm kamu görevlilerinin ek göstergelerinin altı yüz puan yükseltilmiş olması herkesin ek gösterge düzenlemesinde bir şekilde kendini görmesini ve bulmasını sağlamıştır. Ek göstergesi olmayan kamu görevlilerinin de kapsama dahil edilmesini ilk günden itibaren dile getirdiğimiz gibi sunduğumuz tekliflerde de bunu son derece önemsedik ve bunun da karşılık bulduğunu görüyoruz. Ancak çalışmaya ilişkin detayları henüz görmediğimiz için özellikle ek göstergelerle birlikte tazminat yansıtma oranlarında da artış yapılması teklifimizin karşılanmasına ilişkin cümleyi kurmayı şu an için erken bulmakla birlikte ek göstergeleri üç bin altı yüzün altında kalan kamu görevlilerinin tazminat yansıtma oranlarında artış yapılması beklentimizi koruyoruz. Süreci ve sonuçları itibariyle harcanan emek, ortaya konan irade yönüyle bu çalışmayı reformist bir çalışma olarak görüyoruz. Tüm kamuyu kapsaması açısından son derece kapsayıcı buluyoruz. İfade edilen boyutuyla boşlukların giderilmesi ve özellikle tazminat yansıtma oranlarında da düzenleme yapılması konusunda gayretimiz, çalışmamız devam edecektir. Çünkü bunun meclis süreci de var. Onun için çalışmanın metin halinde ne içerdiğini tam olarak görmek gerekiyor. Memur-Sen olarak çalışmanın iyileştirmeye açık alanlarında yapılacak düzenlemeleri bundan sonra da yasama sürecinde takip edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve komisyon çalışmaları sürecinde katkı sağlamaya devam edeceğiz. Ek göstergelere ilişkin çalışmanın tamamlanması akabinde bir diğer toplu sözleşme kazanımımız olan sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesine ilişkin de bundan sonra süreç biraz daha yaklaşmış olacaktır. Onun komisyon çalışmasının başlaması için de çağrımızı buradan tekrar yineliyoruz. Açıklamamızı bir miktar geciktirmiş olmamızın nedeni çalışmaya ilişkin bir metin boyutuyla bütün detayı görmek istememiz ve Çalışma Bakanlığı'nın az önce T R T'de de yaptığı değerlendirmeyi görerek bu anlamda doğru bilgiler üzerinden değerlendirme yapma hassasiyetimizdendir. Bu açıdan sabrınız için de özellikle teşekkür ediyoruz. Çalışma reformist, kapsayıcı ve kamu personel sistemi içerisinde son derece anlamlı bir çalışmadır. İyileştirmeye açık alanlarına ilişkin tespitlerimizi metin üzerinde yaptıktan sonra bu konuda da genel kurul sürecinde, meclis sürecinde de elimizden gelen katkıyı sunmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim gayretimiz, niyetimiz belli. Tüm kamu görevlilerini kapsaması, ek göstergesi olmayanların da sürece dahil edilmesiydi. Bu yönüyle önemli adımların atıldığını görüyoruz ve tekrar teşekkür ediyoruz.
Sorular?
Evet, soru soran arkadaşımız varsa alalım. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.